Değerli basın mensubu arkadaşlar, hoş geldiniz. İnanç Özgürlüğü Platformu'nun dokuzuncu haftası. Bugün Türkiye'nin beş altı ilinde bu saatlerde inançlara özgürlük adı altında insanlar şehirlerin meydanlarında bir araya geliyorlar. Birbirine yakın simalar. Aynı meydanlarda, aynı ağaçların altında, aynı emniyetçi arkadaşlar karşımızda bir arada bir zulmü telin etmeye çalışıyoruz. Orada soruyorlar, burada da bize soruyorlar. Ya bir avuç insan hemen hemen aynı simalar bir araya gelip bir hak ihlalini ifade ediyorsunuz. Değişen ne ki? Yüzüncü haftayı bulmuş, ellinci haftayı bulmuş, kırkıncı haftayı bulmuş, telinler devam ediyor. Değişen ne? Sizi hesaba katan var mı diyorlar arkadaşlar, hesaba katan var mı? Bütün hesapların üzerinde bir hesap gören var. Bütün hesapları tutanların üzerinde bir hesap tutan var. Bir olan Allah var. O görüyor, yetmiyor mu? Biz en azından bu hak ihlallerinde nerede durduğumuzu gösteriyoruz arkadaşlar. Nerede durduğumuzu gösteriyoruz. Bu yetmiyor mu? on yıllardan beri elli yıla yakın, dile kolay elli yıla yakın, yüz binlerce insanın birebir etkilendiği, milyonlarca insanın, ailenin bu zulme maruz kaldığı bir konuda biz bu şehirde, bu şehrin meydanlarında bir araya geliyoruz ve bu hak ihlalini telin ediyoruz. Nerede durduğumuzu gösteriyoruz, yetmiyor mu? Hesap görenlerin en güzeline biz neredeyiz, hangi tarafta olduğumuzu gösteriyoruz, yetmiyor mu? Şehrin fıskın, fucurun, günahın, zulmün, karanlıkların içerisinde boğulduğu zamanlarda bir avuç insan hala şehirde bir umut var diye gösteriyoruz. Şehrin canlılık emaresiyiz bu. Yetmiyor mu? Biz Erdemler topluluğu olarak şehirlerdeki hak ihlallerini en yüksek sesle, en güzel duruşla Allah'ın izniyle her ortamda Kınamaya, telin etmeye devam edeceğiz. Bu böyle biline. Bütün hukuk, anayasa, tüzük, yönetmelik, bildirgelerde başörtü yasağı velev ki yasak olarak çıksa ne yarar? Allah helal kılmış. Geçmişte bin dört yüz yıl örtülüyorlar. Bugün de örtülecekler, yarın da örtülecekler. Zalimler bunu iyi bilsinler. Bu hak ihlalini yerine getirenler iyi bilsinler. Biz yılmayacağız. Yıldıramayacaklar. Allah'ın helal kıldığını bir şekilde yaşamaya devam edeceğiz. Dolayısıyla bu konuda inatçılığımızı, sabrımızı denemeye kalkmasınlar. Biz buradayız. Hiçbir yere de gitmeyeceğiz. Zaten dostlar, kamu kurumlarında veya eğitim yurtlarında, okullarda yasak olduğuna dair en ufak bir tüzük kanun da yok. Keyfi olarak uygulanıyor bu ülkede. Birilerin canı istemiyor. Bunu bir iktidar mücadelesi olarak yapıyor ve yasak getiriyor. bin dokuz yüz seksen iki yılında darbecilerin bir hediyesi olan YÖK'ün bir uygulaması bu. Gelen iktidarlar her seferinde kaldıracaklarını söylediler. Ama bir türlü güçleri yetmedi. Biz bugün değişen dünyanın değişen Türkiye'sinde bir umut var olmak istiyoruz. Yeni anayasa çalışmalarında bu çirkin, anlamsız, inada binen yasağın kalkmasını istiyoruz. Hükümete buradan sesleniyoruz. Bu anlamsız yasağı kaldıracak en net cümlelerle bitirin artık, yetti. Bu darbecilerin, baskıcıların, halkını kendine düşman bilen zihniyetin bu uygulamalarına son verin. Halkından korkuyorlar. Burada biz aynı zamanda toplantı vesilesiyle de ifade ediyoruz. yirmi beşinci yılını bir şekilde idrak ettiğimiz deyim YÖK'ün bir önce kaldırılmasını istiyoruz. Ya insan dile kolay. yirmi beş yıl söylerken utanıyor.
Bir an önce kaldırılsın. Hak ve özgürlüklere saygılı kurumlar, halkından korkmayan kurumlar inşa edilsin. İkincisi, üç Kasım iki bin yedide, geçen hafta yani, bu Antalya'da bir grup insan başörtü zulmünü kınamak için bir araya gelmişler. Antalya Valiliği Emniyeti enteresan çocuklarıyla birlikte toplayıp gözlem altına almışlar. Barışçıl ve tamamen bir hak elde etme ile ilgili bir programı adeta provoke etmişler, haksızlık etmişler, çocuklarıyla birlikte tutuklamaya kalkmışlardır. Biz buradan Antalya'daki bu işin sorumlularının da bir an önce ne gerekiyorsa yapılmasını istiyoruz. Öyle ama yok. Herkes yerini ve görevini bilsin. Diğer önemli bir husus, Sayın Cumhurbaşkanı'nın eşi geçen hafta Konya'daydı haftalarda. Burada olması sebebiyle malum kendisine tahsis edilen sağlıkla ilgili bir hanımın başörtüsü olması sebebiyle basın yaygara kopardı. Ve İl Sağlık Müdürlüğü, Konya İl Sağlık Müdürlüğü bununla ilgili soruşturma başlattı. Arkadaşlar, başörtüsü suç mudur? Başörtülüyle birlikte görev yapmak suç mudur? Bunu suç göstermenin bir anlamı var mıdır? O koltukta oturuyorsan, o koltuğu işgal ettiysen mübarek, hakkını ver. Sahip çık. Hukuksuzluğa ve haksızlığa değil, hak ihlal edenlere karşı duruşunu sergile. Bürokrasiden bunu bekliyoruz. Yukarıda birçok şey değişiyor ama aşağı bürokrasi hala direniyor. Hala koltuklarına sımsıkı sarılmışlar arkadaşlar. Değişecekler. Değişeceğiz ve inşallah haklarına sahip çıkan, inançlarına sahip çıkan, bu konuda bu konuda direnen bir toplum olmaya adım adım gidiyoruz, olacağız. Başka yolu yok. Ben bu vesileyle onuncu hafta, gelecek hafta saat on ikide tekrar toplanmaya, bizi duyan basın aracıyla Konya'daki diğer hemşehrilerimize söylüyorum, davet ediyorum. Gelin bu meydanda birlikte bir duruş sergileyelim ve bu duruşumuzu hesap görenlerin en güzeline gösterelim. İlginizden dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.